Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili burçtaşlarım, Astroloji kanalına hoş geldiniz. E, haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bu hafta sizin için özellikle gündelik yaşam, iş ortamınız, sağlığınız, çalışma düzeniniz gibi temalar ön planda olacak. Haftaya başlarken haftanın açılışı hem iş yükünüzün arttığını hem de sağlığınızla ilgili biraz daha fazla özen göstermeniz gereken bir dönem başlıyor aslında. Bu süreçte gökyüzü özellikle iş ve özel hayattaki dengeyi kurmanızı e, önemli kılacak size. Hafta ilerledikçe e, odağınız biraz daha önce ilişkiler sonradan da ortak paylaşımlara kayacak. Dolayısıyla hem ilişkilerde hem de finansal konularda yoğun gündemler sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi haftaya başladığımızda iş ortamınızda hareket var bir kere. İş hayatınızda iletişim trafiği artacak. İş arkadaşlarınızla daha sık görüşmeler yapabilirsiniz. Toplantılar, planlamalar e, ve aynı zamanda hayatınız, e, iş yükünüz arasında böyle bir sıkışma e, olabilir. Yani böyle ilişki açısından, e, yani aşk hayatınızda, e, aşk hayatınız ve iş yükünüz arasında kendinizi böyle oraya sürekli efor harcıyorsunuz. Diğer tarafa sürekli emek veriyorsunuz. Hani hiç kendinize ayıracak zaman yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Ee, yakın çevrenizden destek alacaksınız ama yakın çevreden gelen e, bazı konularla ilgili destek alacaksınız. Ama aynı zamanda şunu da söylemem gerekiyor. E, şimdi birileri size destek olacak ama birilerinin de isteklerinden dolayı sorumluluklarınızı hangisini yerine getireceğim e, çatışması yaşayabilirsiniz. Yani size destek olan arkadaşlarınız bir yandan, bir yandan da sürekli bir talep içinde olanlar var. O talepleri yerine getirmeye çalışırken ve zaten sizin sorumluluklarınız da halihazırda varken hepsini bir arada yapmak birazcık yorucu olacak. İş hayatında yoğun bir zaman, toplantılar, planlamalar, rutin düzenlemeler ön planda. Partneriniz, eşiniz ya da özel hayatınızdan gelen taleplerle iş sorumluluklarınızda bir çatışma olabilir. Yakın akraba, kardeşlerle ilgili gelişmeler de sizin zaman yönetiminizi zorlayacak olabilir. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki çalışmıyorsanız bu günlük hayatınızda yaptığınız işlerin biraz daha artması, biraz daha planlama ihtiyacı duyulması gibi düşünebilirsiniz aslında. Ee, sonrasında zaten e, tamamen odağınız ikili ilişkilere, evliliğe e, kayacak. E, partnerinizle ya da iş ortağınızla daha derin bir bağ kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda kontrol ve güç mücadelesi de gelebilir. E, ilişkilerde tutkulu ama bir o kadar da sert bir enerji tetiklenecek. E, bununla birlikte hem aşk hayatınız hem de ilişkinin günlük düzeni arasında uyum sağlamakta birazcık böyle daha fazla efor sarf etmeniz gereken bir süreç var. Partnerinizle duygusal yoğunluğunuz artabilir. Bir yandan romantizm yükselirken diğer yandan da kıskançlık, kontrol veya fazla eleştiri nedeniyle tartışmalara açık olacaksınız. Buna dikkat etmenizi öneririm. İş ortaklıklarında ise güç denge konusunda e, böyle e, Yani benim sözüm geçecek, benim istediğim olacak, hayır benim istediğim olacak gibi böyle bir e, güç savaşı hissedebilirsiniz. Sessiz ama e, belirleyici. Dengeyi kurma mücadelesi var aslında ilişkilerde haftanın ortasında. Siz daha derin ve tutkulu bir bağ kurmak isterken eşiniz ya da partnerinizin beklentisi daha fazla uyum ve daha fazla e, diplomasi, yani e, tartışmadan e, dengeyi kurmaktan öte tartışmayalım, uyumlu davranalım, her şey hallolur gibi bir bakış açısı, bir yaklaşımı olabilir. Yakın çevrenizden ya da kardeşlerinizden gelen destek sayesinde bir ilişkide bir kriz çıksa da bunu rahatlıkla yönetebileceğinizi söyleyebilirim. Partnerinizle ufak bir çatışma olsa e, bile aileden, yakın çevreden gelen olumlu haberler moralinizi düzeltecek. Ya size direkt destek olacaklar ya da onların hayatlarındaki gelişmeler sizin moralinizi düzeltiyor olacak. İletişimde sabırlı olmak krizleri kolayca aşmanıza yardım edecek diyebilirim. Ee, şimdi ilişkilerde daha sabırlı, olgun ve yapıcı davranışınız, davranmanızı e, sağlayan etkiler mevcut bu arada. Partnerinizle uzun vadeli konuşmalar yapabilirsiniz. İlişkinizi daha sağlam bir zemine taşımak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal çevreden de e, destek görmeniz mümkün aslında. İlişkilerde geleceğe dönük planlar da yapılabilir. Zaten e, Başak Burcu'ndaki e, gerçekleşen güneş tutulmasının hemen peşi sıra başlayan bir hafta ve onun etkisi hala devam ediyor. En yüksek seviyede devam ediyor olacak. Aşk hayatınızla, çocuklarla ilgili, hobilerinizle ilgili, hobileri işe çevirmek, para kazanmak, aşk hayatınıza tutkuyu getirmek, hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birini çekmek gibi e, aslında veya ilişkinizde bir sonraki adıma taşımak gibi konuşmalar zaten gelecek. E, burada ilişkilerde geleceğe dönük planlamalar yapılabilir dediğim gibi. Sosyal çevreden gelen bir kişi ilişkinizde destekleyici bir rol oynayabilir. Arkadaşlıklar ve aşk arasında güzel bir köprü kurulacağını söyleyebilirim. Belki de bir arkadaşınız sayesinde hayatınızın aşkıyla tanışacaksınız. Eee Hafta sonunda kendinizi biraz daha özgür hissetmek isteyebilirsiniz. Özgürlük arzunuzla ilişkilerdeki bağlılık ihtiyacınız arasında böyle bir çatışma olabilir. Şimdi burada hem ruhsal hem de kariyer açısından güçlü destekler var hafta sonu özellikle. Şimdi burada paylaşılan paralar, finans ve derin bağlar üzerine biraz daha odaklanmak isteyeceksiniz. Beklenmedik bir haber alabilirsiniz. Partnerinizin tepkileri sizi şaşırtabilir. Ama hem ruhsal farkındalık hem de kariyer alanındaki gelişmeler sizi güçlendiriyor olacak. Maddi konularda önemli kararların eşiğinde olabileceğinizi de e, burada görüyoruz aslında. Aklınızda düşünceler varsa maddiyatla ilgili işte bu süreçte bir karar alma aşamasında olabilirsiniz. Ve sonrasında maddi paylaşımlarla ilgili böyle birazcık gerginlik olabilir. E, aileden gelen bir sorumlulukla aslında aşk hayatınızla ilgili bir durum olabilir.
E, içsel yaralarınızı fark etmenizi de sağlayacak bir durum olacak aslında burada. Şifalanmanıza katkı sağlayacak. Yani maddi konularda partnerinizle ortak karar almanız e, çok daha önemli. Aileden gelen e, aile kaynaklı yükler sizi biraz zorlasa da ruhsal olarak güçlendiğinizi fark edeceksiniz. İçsel yaralarınızla yüzleşmeniz, ilişkinizde daha olgun bir noktaya taşınmanızı sağlayacak. Yani ailede belki parasal yükümlülükle ilgili bir sorumluluğunuz var ve bu sorumluluğu yaparken eşinizle, partnerinizle istediğiniz yatırımı yapmakta zorlanıyorsunuz. İşte şimdi bu yüklerin aslında sizi ne kadar olgunlaştırdığını, kendi ayaklarınızın üzerinde ne kadar sağlam durabildiğinizi de görüyor olacaksınız. Sevgili burçtaşlarım, sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta sizler için hem iş hem de ilişki dengesi için büyük önemli bir hafta diyebilirim. Haftaya iş ortamınızın yoğunluklarıyla başlıyorsunuz. Hafta ortasında ilişkilerde tutku ve denge ihtiyacı yükselecek. Hafta sonunda ise finansal ve duygusal paylaşımlar gündeminizde olacak. Günlük rutinlerinizde biraz yoğunluk olabilir. İş arkadaşlarınızla daha fazla iletişim, tutkulu ama aynı zamanda güç dengesiyle sınanan ilişkiler haftası da diyebilirim aslında. Haftanın sonunda da finansal paylaşımlar biraz daha ön planda olacak. Genel olarak bu hafta sizden istenen şey hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda dengeyi kurmak, sabırlı olmak ve ortaklıklarda esneklik göstermek. Bu şekilde yaklaştığınızda hem işte hem de ilişkilerinizde güçlenerek çıkacağınız bir hafta sizleri bekliyor olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili burçtaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.